Bakanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Eyvallah. Eyvallah.
Karapınar SCADA Merkezi Bilim Binası'nın temel atma törenine Selçuklu başkentimize, Konya'mıza, Karapınar'ımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bu bölgede doğmuş, büyümüş bir çiftçi çocuğuyum. Şimdi bu muhteşem tesise helikopterde baktığımızda küçüklüğümüzü hatırladık ve o zaman ailem, işte babam, amcalarım hep bu güneşin altında, bu bozkırda çiftçilik yaparlardı. Bu bozkırda bizi o gün için yakıp kavuran kızgın güneşin yatırıma dönüşeceğini hayal bile edemezdik. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bugün böyle bir yatırımın, böyle bir tesisin baba ocağımıza, Karapınar'ımıza yapılmasının mutluluğunu, gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız öyle bir devrim yaptılar ki bundan tam 20 yıl önce devletle milletin çocuklarını buluşturdu. Trabzon'da fındıklıklarla Karadeniz'in ufuklarına bakan çocukları, yine Bilecik'te Kaladağı'na bakan çocukları, Bozkır'ın kavruk yüzlü çocuklarını yetiştirdi, hazırladı. Milletine, Konya'sına, Karapınar'ına hizmet etme fırsatı verdi. İşte hizmeti görüyorsunuz. Allah sebep olanlardan razı olsun. Tesisin ülkemize, milletimize, Konya'mıza, Karapınar'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Seninle gurur duyuyor. Karapınar seninle gurur duyuyor.